Merhaba, piapiri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BofA yani Bank of America'nın Borsa İstanbul'daki hisse fiyatlarına olan etkilerinden bahsedeceğiz.
Piapiri, piyasanın piri.
Bank of America, dünya çapında milyonlarca bireysel müşteriye, küçük ve orta ölçekli işletmelere, büyük şirketlere ve hükümetlere finansal hizmetler sunan bir kuruluştur. ABD merkezli kurumun dünya genelinde 66 ülkede 400'den fazla şubesi bulunmaktadır. Günlük olarak büyük miktarda hisse alım satımı gerçekleştiren banka, global finans dünyasında ağırlığını hissettiren ve hisse fiyatlarını etkileme potansiyeli olan oyunculardan biridir. Bank of America gibi büyük sermayeli aktörlerin bir hisse senedine yatırım yapması genellikle o hissenin fiyatında artış yaşanmasına neden olur. Ayrıca piyasa katılımcıları bu alımları bir güven sinyali olarak algılayabilir. Bu durum fiyatların daha da yükselmesini beraberinde getirebilir. Ayrıca BofA'nın gerçekleştirdiği büyük alımlar işlem gören hisse senetlerinin hem likiditesini hem de volatilitesini arttırabilir. Bir örnek vermek gerekirse 15 Mart 2024 tarihinde Odin Solutions halka arz sonuçlarının açıklanmasının ardından Bank of America bu şirketin hisselerinde büyük miktarda alım gerçekleştirdi. 104 milyon TL'ye aşan alım piyasa oyuncuları arasında geniş yankı uyandırdı ve hisse fiyatını yukarı yönlü destekledi. Bank of America gibi büyük bir yatırımcının satış yapması ilgili hisse senetlerinin fiyatlarında düşüşe neden olabilir. Piyasa bu türden büyük çaplı satışları olumsuz bir sinyal olarak algılayabilir ve düşüş derinleşebilir. BofA gibi etkin ve büyük bir kurumun piyasadan çekilmesi yatırımcı güvenini olumsuz etkileyebilir. Örnek olarak BofA'nın Ocak ayında bir gün içinde alım satım yaptığı Ekos, elektrik hisse senedinin fiyat hareketleri incelenebilir. Banka Ocak ayının sonunda önce şirketin hisselerinden 91,1 milyon TL'lik alım yapmış, ardından da 74,2 milyon TL'lik satış gerçekleştirmişti. Bu satışın ardından hissenin %3'ten fazla değer kaybettiği gözlemlenmişti. Hatta Ekos hisse senedi fiyatı 8 Mayıs itibarıyla Şubat 2024'teki yüksek seviyesine geri dönebilmiş değil. Finansal piyasaların işleyişiyle ilgili daha fazla içerik için siz de piapiri kanalına abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın.
Piapiri, piyasanın piri.